Evet değerli kardeşlerim, e, Türkiye'ye geldik ve iki bin on üç yılında e, Umre'de beraber olduğumuz Tahsin Çetmi kardeşimi Antalya'da e, ziyaret ettim. E, çok güzel oldu benim için.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
E, ve aynı zamanda Adem amcamız da, genç Adem amcamız da Tahsin e, Hacı arkadaşımızın e, arkadaşı.
Allah, Allah razı olsun.
Bizim e, Tahsin'le buluşmamızın çok ilginç bir hikayesi var. Biz iki bin on üç yılında çekimler yapıyorduk e, Umre'de, e, Medine'de, Mescid-i Nebevi'nin bahçesinde. E, tesadüfen Tahsin kardeşimizle tanıştık. İşte Antalya'da, Denizli'de biraz sohbet ederken e, daha sonra internetten buluştuk. E, görüşmekle davet etti birkaç defa. Nasip olmadı yıllarca buluşmak kendisiyle. Nasip bu seneymiş. Bu sene kendisini ziyaret ettik. Ve burada Antalya'nın Korkuteli ilçesinin Küçükkoyu e, mahallesinde e, kendisini evinde ziyaret ettik.
Mahallesi.
E, Adem amcamızla da tanıştık.
Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kendileri gerçekten çok sağlam, e, dindar insanlar.
Rabbim ziyaretinizi kabul etsin inşallah.
Amin, amin. Ben gerçekten buraları e, e, Yörüklerin yoğun olduğu bir bölge. Hani Denizli, Antalya, e, Uşak'ta değil mi e, Adem amcamız?
Evet, evet.
Gerçekten burada Türk kültürümüzün, yani oba kültürümüzün yaşadığını hissettim. Yani bizim oralarda biraz daha azaldığını gördüm ama burada bu havayı hissettim, gördüm.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Kendileri çok sağlam milli görüşçüler. Yani davaya sımsıkı e, sarılmışlar. Ve kamerayı çeken kardeşimiz de ilahiyatta okuyor. Kızımız e, da ilahiyatı bitirdi.
Bitirdik, ilahiyatı bitirdik yani.
Oğlumuz hafızlık okuyor. Ve aynı zamanda Adem amcamız hafız. Tahsin Hacı arkadaşımız yarı hafız. Ee, değil mi? O zaman e, onlar da bir şeyler söylemek ister değil mi Tahsin kardeşim? Uzun süre buluşamadık internetten.
Allah razı olsun.
<laughs> Ben çok memnun oldum.
Allah razı olsun. Bekli, bekliyorduk.
Hani evet.
Nasip bugüneymiş. Allah razı olsun.
Evet.
İnşallah tekrar bekleriz. Her zaman kapımız açık.
İnşallah irtibatımız sürecek.
Çok sağ olun. Teşekkür ettik. Allah sizden razı olsun.
Adem amca, e,
Bizi ziyaret ettiğiniz için. Evet. Rabbim ziyaretinizi kabul etsin inşallah.
e, birbirlerini Allah için sevenler değil mi?
Evet. Evet.
Burada çok sevap var. Ziyarette sevap var.
Evet.
Misafirlikte sevap var. E, aynı zamanda burası da Milli Görüş davasına büyük hizmetleri olmuş Osman Yumakoğlu abimizin de yakın köyü burada değil mi?
Evet. Evet. Yak, yakın yakın çok çok yakın olur.
Evet, evet.
Burada yukarıda yakın.
Yakın. Şurada aşağıda yakın evet.
Aşağıda, yakın köy.
Kendisi gerçekten e, Avrupa'da büyük hizmetleri oldu. Ben şahidim.
Evet. Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Bizim bilhassa gençliğimizde teşkilatlanmada çok büyük e, emekleri oldu kendisinin.
Evet.
Yani bu köyler, bu yöreler gerçekten dindar insanların yoğun olduğu bölgeler. Ve bu da meyvesini vermiş. Avrupa'ya biraz tohum atmış, ateşlemiş.
Evet.
Yani bizler bile bundan faydalanmışız. Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Evet.
Evet, Tahsin kardeşim daha çok çiftçilikle uğraşıyorsunuz burada, değil mi? Nedir burada e, Adem amca geçim kaynakları? Hayvancılık,
Hayvancılık, e, bağ, bahçe, işte bunlarla uğraşıyoruz.
tarla ekiyorsun. Yani arazi,
Evet, arazi, ekim, ekim, kuru ekim yapıyoruz, kuru mahsul.
Kuru mahsul.
buğday, arpa gibi.
Buğday, bahçemiz var, elma bahçemiz.
Evet.
Bugün arabada çevirdik elmayı gerçi de. E, işte yazın zepte ekiyoruz, kavun, karpuz, domates şeyler ekiyoruz yani.
Evet. Ya burada aslında Kayıhanların yani böyle hani Osmanlı obasının bu taraflara gelişinin bir kökleri bir şey değil mi?
Bunlara, bunlara uğraşıyoruz yani, evet.
Yani böyle hani
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Osmanlı'nın, çünkü Malazgirt'ten girip buralara e, işte buraları yörükler.
Bizim Korkuteli'nin, e, Korkuteli kalmasının ismi burada Korkut Bey varmış.
Hı hı.
Şehzade Korkut, Şehzade.
Şehzade Korkut, ha.
Şehzade, ha bak onu da öğrenmiş.
Onun ismini taşıyor bizim Korkuteli'miz. Evet.
Yatırı falan şey var mı burada? Mezarı falan var mı?
Şeyde, Bursa'da ya.
Ha, Bursa'da.
Yavuz Sultan Selim'in kardeşi burada valiyken tabi niyeti değişiyor.
He. Hı.
Bunda Yavuz Sultan Selim haber alınca e, kendisi kaçıyor ama bu yukarıda Osman Kalfalı köyü var.
Evet. Evet.
Orada işte e, çobanlar görüyor herhalde artık. E, çok farklı bir atı olduğundan giyimi kuşamı. E, haber ediliyor işte, yakaladık gidiyor. E, tabi o zamanki şey kan akmasın, kirişle vuruyor hanedan kanı.
Kim öldürüyor onu?
Yavuz Sultan Selim yani iktidara şey olduğu için Şehzade Korkut tabi kardeşi üzülerek de yapıyor ama e, devletin ebed olması için bunu yapmam gerekiyor diyor.
Korkut. Korkut. Evet. Hmm. Yani Korkuteli oradan geliyor.
Evet, Korkut yeri oradan geliyor.
İsmin.
Önce de devlete baş kaldıran başka bir emri yollamış yani.
Evet, evet, evet.
Evet. Evet.
O orada bu burada beylik mi ilan ediyormuş? Gitmiş.
Yani yok yani tahta şeymiş herhalde kendini.
Tahta namzet görmüş kendi.
Evet. Bu da Antalya valisiymiş o zaman.
Yani o demiş o. Evet, evet, evet.
Osmanlı'nın.
Hmm.
Yavuz Sultan Selim e, haber alıyor.
Evet.
Şu anda Bursa'da şeyi Osman Gazi'nin yanında türbesi.
Hmm, evet. Yani gene de evet, gene de şey yani yani bir onore edilmiş yani,
Ziyaret et, ziyaret ettik.
Evet.
değil mi?
Evet.
Köyümüzün kurucusu da e, Ali Fahrettin Sagir.
Sevir.
Ali Fahrettin
E, Ali Fahrettin Sagir, evet,
Sevir.
Sagir.
e, kendisi Horasan evliyalarındandır. E, yedi yüz yıldır bu köyümüzün kurucusu yani.
Evet. Evet.
Kabri de buradadır. Yani.
Hmm.
Yedi obayı toparlamış buraya köy yapmış.
Evet.
Hmm, evet.
Allah dostu, kendi evliyadır yani.
Evet.
Köyümüzün mihmandarı.
Zaten burada da meyvelerini görüyoruz yani.
Evet, evet.
Evet, evet.
Yarı hafız çok, dindar insan çok.
Evet.
Köyümüzün hafız yetişmesinin sebebi de
Okuyor.
Evet.
ekseri yani e, Ali Fahrettin babamızın çok katkısı var yani. Rahmetli hocamız da burada çok görüşürmüş devamlı şeyle.
Manevi etkisi.
E, Ali Fahrettin babamızla. Köyümüzde hafız yetiştiren Durmuş hafız, yok
Erbakan hocamız değil mi?
Yok yok.
Durmuş hafız vardı köyümüzün hafız yetiştiren hocamız.
Ondan sonra bir köyümüzün Durmuş hafız var.
Hmm, evet.
E, irtibatı varmış yani şeyle.
Manen.
Manen irtibat görüşüyorlarmış yani, evet.
Manen, evet, evet, evet. Oldu, Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Teşekkür ettik. Ayağınıza sağlık.
Amin.
Rabbim yine bekleriz inşallah.
Amin. İnşallah, inşallah. İnşallah. Ben çok memnun oldum.
Rabbim ziyaretinizi kabul etsin inşallah.
Amin. Çok teşekkürler. Kameraman da çok teşekkür ederim.